Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Kıymetli kardeşlerim, bugün de ikinci imamımız olan İmam Hasan-ül Müşteba'nın onunla ilgili bir olaydan bahsedeceğiz. Hazreti İmam Hasan Müşteba aleyhisselam fakir insanları çok seviyor, onlarla arkadaş oluyor ve onlara şefkatli davranıyordu. Bir gün yolda giderken birkaç fakirin yerde oturduklarını ve yemek yediklerini gördü. Yiyecekleri ise birkaç kuru ekmekti. Atından onlar, yemek yiyenler dediler ki İmam Hasan'ı görünce, "Buyurun, siz de bizimle gelin, yemek yiyin." İmam Hasan aleyhisselam atından indi ve gitti onların yanında yerde oturdu ve onlarla birlikte o kuru ekmekten yedi. Sonra İmam Hasan aleyhisselam buyurdu ki, "Ben sizin davetinizi kabul ettim. Lütfen siz de benim davetimi kabul edin. Gelin bana misafir olun." Onlar da bunu kabul ettiler. İmam Hasan aleyhisselam eve gidip evdeki kişilere, evdeki evin ehline dedi ki, "Benim bugün önemli misafirlerim var. Onlar için en güzel yemekleri hazırlayın." Misafirler sonradan geldiler İmam Hasan'ın evine. İmam Hasan aleyhisselam en güzel şekilde onları karşıladı. Onlara güzel ziyafet verdi. Evet, imamlarımız hepsi böyleydi. İmam Hasan da böyleydi. Diğer imamlarımız da böyleydi. Fakirlere ayrı bir önem veriyorlardı. Fakirlerle ayrı bir ilgileniyorlardı. Ve onları hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. İnşallah Allahu Teala da bizi fakirleri gözeten, onların yanında olan, onlarla dostluk kuran ve onları unutmayan kullarından eylesin. Allah hepimize bu konuda ve bütün konularda bunları yapabilmemiz için güç ve başarı versin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.